Edirne'nin Kapıkule ve Hamzabeyli sınır kapısında Bulgaristan tarafından yaşanan sistem güncellemesi sebebiyle tır sürücülerinin bekleyişleri günler sürüyor. Bulgaristan Gümrük Yük Taşımacılık Sistemi güncellemesi süresinin başlaması ve yaklaşık 10 günü geçmesine rağmen halen yenilemenin bitmemesi sebebiyle tır sürücüleri sınır kapılarında günlerce beklemek zorunda kaldı. Sigorta teminat şirketlerinin Bulgaristan'la uyumsuz çalışması ve Avrupa Birliği'nin tamamında geçerli olan EORİ numaralarının yenilenme sürelerinin uzaması nedeniyle ihracat sürücüleri yaşanan duruma tepki gösterdi.
Burada uzun süre beklemeler, 15-16 kilometrelere uzayan kuyruk ve buraya GTİ parkına, Gümrük Ticaret İşletme Müdürlüğü'nün parkına girdiğimiz zamandan itibaren de 48 saat burada bekleme süresi vermesi. Bulgaristan'da 10 günden beri, tam 10 gün oldu bugün, 10 günden beri sistem güncellemesi denilen bir sıkıntıyla alakalı burada çalışma hemen hemen %20, %30 potansiyele kadar düştü. Bu potansiyelin de düşmesi buradaki görülen mağduriyetler. Yükler yerine zamanında yetişemiyor. İnsanlar burada mağdur oluyor. İnsanlar burada bir an evvel geçmesi gerekiyor.
3 gündür sırada cebelleşiyoruz. Bundan önceki seferde 4 gün uğraştık. 12 kilometreden minimum maksimum 15-16 kilometreye kadar kuyruklar çıkıyor. Rezillik çekiyoruz. Başka bir şey değil. Sıcak yemek bulmak sıkıntı. Lavabo ihtiyaçlarımızı gideremiyoruz. Bulgaristan'la Hipokratlar mı bir araya giriyor, ne oluyorsa hani bir an önce çözüm bulunsun ki biz de rahat edelim. Yani çoluk çocuğumuza 2 gün daha erken gidelim. Normalde bir haftada işimiz bitiyor ama bu sıralarda sadece bir hafta uğraşıyoruz.